Hocam merhaba. Evre 2 serviks kanseri tanılı bir hastayım. Depremden dolayı immünoterapim ve brakiterapim yarım kaldı. Ne yapmamı önerirsiniz?
Merhabalar, İzmir Şehir Hastanesi Tıbbi Onkoloji Kliniğinden Doktor Emir Gökhan Kahraman ben. Öncelikle çok geçmiş olsun, Allah tekrarını yaşatmasın. Deprem nedeniyle radyoterapi ve immünoterapinizin yarım kaldığı durumlarda yapacağınız en kritik şey eski hastanenizden tedavi belgelerinizi almak. Bunlara epikriz deniyor. Epikriz belgelerini tıbbi onkoloji kliniğinden ve radyasyon onkolojisi kliniğinden alabilirsiniz. Bunlar sizin eski tedavi geçmişinizi gösteren belgeler. Bu aldığınız belgelerle yeni bir tedavi merkezine başvurmanız gerekiyor. Bunlar genellikle büyük hastanelerde bulunur. Başvuracağınız hastanenin web sitesi üzerinden radyoterapi ünitesi ve kemoterapi ünitesi olup olmadığını kontrol etmeniz gerekir. Bu iki merkezin de olduğu büyük bir hastaneye önceki tedavi merkezinden aldığınız epikriz belgelerinizle birlikte başvurunuz ve tedavinizin devam etmesi planlanır. Bulunduğunuz hastanede, yeni başvurduğunuz hastanede yeniden evreleme amaçlı tekrardan görüntülemeler istenebilir. Durumunuza göre yeni bir tedavi planı çizilir. Çok geçmiş olsun. Brakiterapi, immünoterapi ve yeni tedavi uygulamaları. Brakiterapi özellikle rahim ve rahim ağzı kanserlerinde kullanılan bir tedavi yöntemidir. Bu yöntemde radyoaktif maddeler doğrudan tümörün içine veya çok yakınına yerleştirilir. Bu sayede tümör hücrelerine yüksek dozda radyasyon verilebilirken çevre dokulara daha az hasar verilir. Brakiterapi tedavisi radyasyon onkologları tarafından yönetilir. Hastanın brakiterapiye uygun olup olmadığı, eğer uygunsa hangi dozda kaç seans alabileceği gibi durumlar radyasyon onkologları tarafından belirlenir ve buna göre tedavi planı çizilir. Brakiterapi dıştan yapılan radyoterapiye göre birkaç önemli avantaja sahiptir. Birinci avantajı doğrudan tümöre etki. Radyoaktif kaynak doğrudan tümöre yerleştirildiği için radyasyonun etkisi çok daha yoğun ve etkilidir. İkinci avantajı kısa tedavi süresidir. Tedavi süresi genellikle daha da kısadır. Normal radyoterapi programlarındaki gibi 30-35 seanslar değil de 5-10 seans arası gene radyasyon onkolojisi uzmanı tarafından belirlenecek seans süresine göre yapılır. Çok daha kısa seanslar hastanın günlük yaşamına daha hızlı dönmesini sağlar. Üçüncü faydası daha az yan etki olması. Çevre dokular daha az radyasyona maruz kaldığı için yan etkiler daha az görülür. Peki dezavantajları ve potansiyel yan etkileri nelerdir? Brakiterapi radyoaktif kaynakların tümör bölgesine yerleştirilmesini gerektirdiği için invaziv bir işlem gerekebilir. Özellikle bazı bölgelere uygulanırken zorlayıcı olabilir ve cerrahi müdahale, cerrahi yardım gerekebilir. Yerleştirme işlemi sırasında rahatsızlık veya ağrı yaşanabilir. Tedavi bölgesinde cilt tahrişi, kızarıklık veya yanıklar meydana gelebilir. Tedavi edilen bölgede şişlik ve hassasiyet oluşabilir. Bunlar beklenen yan etkilerdir. Tüm bu süreçler radyasyon onkolojisi uzmanları tarafından takip edilir ve gereğinde yan etki yönetimi için gerekli müdahaleler yapılır.
İmmünoterapiden bahsedelim. İmmünoterapi, vücudun bağışıklık sistemini kanser hücrelerine karşı güçlendirmeyi amaçlayan bir tedavi yöntemidir. Bağışıklık sistemi vücudumuzu enfeksiyonlara ve hastalıklara karşı koruyan doğal savunma mekanizmasıdır. Bağışıklık sistemi aynı zamanda kansere karşı da korur. İmmünoterapi, bağışıklık sisteminin kanser hücrelerini tanıyıp yok etmesine yardımcı olur. Kadın kanserlerinde, özellikle ileri evre meme kanserlerinde ve rahim kanserlerinde umut verici sonuçlar elde edilmektedir. İmmünoterapinin avantajları şunlardır. Uzun süreli koruma sağlar. Kemoterapi gibi anlık etki değil, bağışıklık sisteminin hafıza etkisi sayesinde immünoterapi uzun süreli bir koruma sağlar. İkinci faydası hedefe yönelik tedavidir. İmmünoterapi, kanserde kullandığımız kemoterapi kadar sağlıklı hücrelere zarar vermeden doğrudan kanser hücrelerini hedef alır. Üçüncüsü diğer tedavilerle kombine edilebilir. Kemoterapi ile immünoterapi, radyoterapi ile immünoterapi, kemoterapi, radyoterapi, immünoterapi gibi kombinasyonlarda tedavi başarısını arttırır. İmmünoterapi diğer kanser tedavilerine göre daha iyi tolere edilir. Ancak bazı yan etkiler görülebilir. Bu yan etkiler genellikle kemoterapide gördüğümüz yan etkiler kadar fazla olmasa bile gene de immünoterapinin de kendine has bazı yan etkileri vardır. Bunların arasında yorgunluk, cilt reaksiyonları, ishal ve bağışıklık sisteminin aşırı tepki vermesi sonucu oluşan inflamatuar yan etkiler bulunabilir. Son dönemde onkoloji tedavisinde yeni gelişen ve halen daha geliştirilen pek çok ilaç immünoterapi alanındadır. Çoğu zaman immünoterapi tedavisi öncesi immünoterapiye uygun olunup olunamadığına dair bazı incelemeler yapılması gerekir. Bunlar patolojik veya genetik incelemelerdir. Bu incelemelerin sonucunda eğer immünoterapiye uygunsanız immünoterapi açısından hastamız değerlendirmeye alınır. Onkoloji dünyasında sürekli olarak yeni tedavi yöntemleri geliştirilmekte ve mevcut tedaviler daha da iyileştirilmektedir. Bu videoyu çektiğimiz tarihten 2 hafta öncesinde 2024 onkoloji güncellemeleri yayınlandı. Bu güncellemelerin sadece özet hali 1104 sayfa. Sürekli kartopu gibi büyüyerek yeni güncellemeler ve yeni tedaviler çıkıyor. Hepsinden bahsedemeyeceğim ama özetlemek gerekirse birincisi hedefe yönelik tedaviler daha da fazla artmakta. Kanser hücrelerinin spesifik genetik mutasyonlarını hedef alan ilaçlar özellikle meme ve yumurtalık kanserinde etkili olmakta. Bu ilaçlar nokta atışı bir şekilde kanser hücrelerinin büyümesini ve yayılmasını durdurabiliyor. Yeni tedavi şemalarında bu tedavileri daha da sık görmekteyiz. En çok gördüğümüz tedavi yöntemlerinden biri PARP inhibitörleri. Özellikle BRCA1 ve BRCA2 gen mutasyonuna sahip kadınlarda kemoterapi veya damar yolundan herhangi bir tedavi verilmeden hap yoluyla yumurtalık ve meme kanseri tedavisinde çok etkili tedaviler. Bunlar günden güne daha da sık kullanımımıza girdiler. Üçüncü yenilik ise kanser aşılarında. Özellikle serviks kanserinde kansere karşı, serviks kanserinden karşı HPV aşıları çok büyük koruyuculuk sağlamakta. Yeni gelişen aşılar sadece serviks kanseri değil pek çok kanseri engelleyecek şekilde gerçekleştirmekte. Bu aşılar bağışıklık sisteminin kanser hücrelerine karşı spesifik olarak bir defans mekanizmasını harekete geçirebiliyorlar. Dördüncü yeniliğimiz sıvı biyopsilerde. Bu özellikle erken tanıda çok faydası olacak ve günden güne gelişimi artıyor. Şu an kolon kanserinde gündeme girdiği gibi kanserin çok daha erken, daha kitle oluşturmadan, kanser daha kanda bir DNA halindeyken, daha hücre bazındayken herhangi bir yere kümeleşip daha bir kanser kitlesi oluşturmadan çok daha erken kanser DNA'sını analiz edip çok çok daha erken bir dönemde kanseri tespit etme gibi Yeni gelişen metotlar var. Kolon kanserinde bunlar sık kullanılmaya başlanacak gibi gözüküyor. Günümüzde kişiselleştirilmiş tedaviyle de pek çok kanser türünde görebileceğiz. Herkese sağlıklı günler dilerim.